Tabii bizim kalkıp da teröristlerle masaya oturmak gibi Allah göstermesin kendimizi inkar edecek halimiz söz konusu değildir.
Kobani'ye gönderilen Peşmerge konvoyu Suriye'ye geçti.
Ne Dolmabahçe mutabakatı ya?
Oturma düzenin dahil kimin nasıl konuşacağına kadar da taraflar o konuda anlaştılar.
Cumhurbaşkanı haberi var mıydı?
Cumhurbaşkanı haberinin olduğunu biliyorum.
HDP bundan sonra çözüm sürecinin ancak filmini yapar.
Bahtiyar fi hoş değil. Yaylalar yaylalar, Münbiç'in
Buradan bir kez daha açıklıyorum. Ne AK Parti, ne AK Parti iktidarı hiçbir illegal örgütle, hiçbir terör örgütüyle görüşmez, masaya oturmaz, müzakere yapmaz, bunu böyle biliniz.
Kimsenin yani adım atmakta tereddüde düştüğü İmralı olsun, Oslo olsun bu görüşmeleri biz çok açık net yani Fehmi Bey'in az önce ifade ettiği bu adımları da attık. Niye? Acaba nerede bir şey var? Bunu görelim. Yani eğer bu görüşmelerle bir şey elde edeceksek bununla bunu yapalım. Oslo'da olacaksa Oslo'yla bunu yapalım. Onun için de ben Milli İstihbarat Teşkilatı müsteşarı olarak Emre Bey zamanından itibaren başlattık görüşmeleri. Sonra Hakan Bey geldi. Hakan Bey'le de aynı şekilde devam ettik. Tabii bizim kalkıp da teröristlerle masaya oturmak gibi Allah göstermesin kendimizi inkar edecek halimiz söz konusu değildir. Böyle bir şeyi asla yapamayız ve bu bizim bugüne kadar aldığımız siyasi terbiyeyle de asla bağdaşmaz. Bu bizim ne karakterimize, ne cibilliyetimize, ne de bizim tarihi duruşumuza asla uymaz. Bunlar nasıl başbakandır, nasıl devlet başkanıdır anlamak mümkün değil. Ya siz ne zamandan beri bir devletin terör örgütüyle masaya oturduğunu gördünüz?